Sevgili dostlar, herkese günaydın, mutlu günler. Bugün size böyle bizim iş yerimizin miyavı beni gördüğü zaman bu ille böyle bir açım der. Biz de bunu tabii biraz sonra doyuracağız ama bu miyavın dışında, bu arkadaşımızın dışında size başka bir görüntü seyrettireceğim. Çünkü bizim bugün iş yerimize konuklarımız gelmiş uzak diyarlardan. Nereden geldikleri konusunda bir bilgimiz yok. Ama şimdi size onları göstereceğim. Sevgili dostlar, şimdi Miyav buradan koşturuyor yemek diye. Bir de bizim burada iş yerinin serserileri var burada. Beni gördükleri zaman isyan bayrağı açan. En güzel olan şey de gitmeden ben buradan size onları göstereyim. Bizim iş yerimizi bugün leylekler basmış sevgili dostlarımız. Evet, görmüş olduğunuz gibi Miyav da arkamdan geliyor böyle. Evet, Miyavcım çekil. Buradaki bakın her taraf leylek kaynıyor. Bugün iş yerimizin her tarafına bu leylekler gelmişler. Biz de bu leylekleri size göstermek istedik. Hep havada gördüğümüz leylekleri bu sefer sizin için yerde görüntüledik. Evet, iş yerimizin her tarafına evet, leylek arkadaşlar. Birisi şu anda biraz havalandı galiba. Evet. Yani ilginç, ilk kez ben 8 yıllık iş hayatımda burada leylek görüyorum. Çok yani hoş bir şey oldu. Çok ilginç bir şey oldu. İş yerimizin bahçesini her taraf leylekler basmış. Büyük bir ihtimalle çok olmuş ve üstelik şu sırtlarda da var bu, görüyor musunuz? Onlar da leylek. İnanılır gibi değil. Bütün sürü buraya inmiş. Yani bu güzel görüntüyü sizlerle paylaşmak istedim. Yani leyleklerin istilasına uğradık gibi bir şey olmuş. Evet, bakın her taraf leylek. Aşağıda da ring aracımız gidiyor. Evet. Her taraf leylek. Çok güzel bir görüntü inanın. Miyav da ayaklarımda böyle sürünüyor. Yüzsüz miyav bizim. Aç kaldığı zaman yapmayacağı şey yok. Bu güzel leylekleri sizlerle paylaşmak istedim. Umut ediyorum çok keyifli bir video seyretmiş olursunuz sayemde. Yani elimizden geldikçe. Evet. İş yerimizin bütün bahçesi karşıdaki o görmüş olduğunuz uzaktan seçilen o beyazlarda leylek. Yani sevgili dostlarım, hakikaten ben 8 yıldan beri buradayım. İlk kez böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Evet. Bizim Miyav da burada. Ayaklarımızın dibinde. Evet. Bu da burada. Miyav.
Evet. Tüylerini boşalt, boşalt, boşalt anacığım, boşalt, boşalt. Bütün, bütün, bütün tüylerini benim üzerime boşalt. Evet. Çok keyifli bir video oldu. Hakikaten ilk kez benim yaşadığım bir şey. Tekrar yakın temastan. Evet. Görmüş olduğunuz gibi leylekler otlanıyorlar burayı. Herhalde bunların komutanı var. Dedi ki kardeşim inelim, burası çok böyle güzel bir yere benziyor. Yani harika bir görüntü. <laughs> Kedi de ayaklarımın dibinde. Sabah sabah böyle güne çok güzel başladık. Sevgili dostlarım, hepinize baharın gelişiyle bütün hastalıkların, bütün kötülüklerin gitmesiyle çok istiyorum. Ben de buradan kimisine göre Ergenekon Bahar Bayramı, kimisine göre Nevruz, kimisine göre Novruz olan bu baharın gelişinin kutlandığı bayramı da herkesin Nevruz Bayramı'nı da kutluyorum. Hepinize saygılar, sevgiler. Yeni videolarda görüşmek ümidiyle. Karşıdaki de bizim patronumuzun almış olduğu eski trenlerden birisi. Bu da iş yerimizin şeysinde sergileniyor. Çok teşekkürler. Herkese iyi günler diliyorum.